Yabancı Danışmanlıktan herkese merhaba. Bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ve beraberinde getirdiği bir takım sorunlardan bir tanesi de insanlar başka ülkelerde mağdur durumda ve kendi ülkelerine dönememektedirler. Bu sorunlardan baş etmek için Türkmenistan devleti de yabancı ülkelerde kalan vatandaşlarını ülkelerine dönmeleri için son derece çalışmaktadır. Bugün aldığımız habere göre Rusya, Almanya ve Ukrayna devletlerinden Türkmenistan vatandaşlarının getirilmesi planlanmaktadır. Yarın yedi Ekim günü Rusya'dan iki yüz yetmiş yedi Türkmen vatandaşı Türkmen Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz uçağı Aşkabat-Moskova Türkmenabat zaferiyle gerçekleşecektir. Cuma günü yani dokuz Ekim'de ise Aşkabat-Münih rotasının, Türkmen başkentindeki diplomatik misyon personelini ve diğer yabancı uyrukluları ve ailelerini Aşkabat-Münih güzergahı üzerinden taşıması planlanıyor. on bir Ekim'de de Münih Türkmenabat güzergahı ile Türkmen ve yabancı uyrukluların Türkmenistan'a getirilmesi planlanıyor. Ardından on Ekim'de iki yüz yetmiş yedi vatandaşımız Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz ile Aşkabat-Kiev Türkmenabat zaferiyle Türkmenistan'a dönecekler. Türkmenistan'a gelen tüm vatandaşlar, Türkmenabat'ta kurallara uygun olarak iki haftalık karantina önlemlerine tabi tutulacak. Daha önce Türkmen vatandaşları Rusya, Türkiye, Beyaz Rusya ve Hindistan'dan Türkmenistan'a getirildi. Ekim ayının ilk on gününde Azerbaycan'daki Türkmen vatandaşlar feribotla gelecek. Türkmenbaşı Alyat Türkmenbaşı feribot seferleri ile yüz Türkmen vatandaşı anavatanımıza güvenli bir şekilde gelecek. Bunun gibi sıcak ve herkesin merak ettiği konuları anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın.